Türkiye'de bir ilk olan ve hac malzemeleri sektörünün en önemli parçası ve geleneği haline gelmiş organizasyonumuzu Türkiye'nin en iyi aile otellerinden Adenya Resort'te gerçekleştirdik. Eşsiz doğası, denize sıfır konumu, bay ve bayan ayrı havuzları, onlarca etkinlik alanı, lüks odaları, alkolsüz hizmeti ve nefis yemekleriyle Adenya Hotel, aileye özel, aileye güzel mottosuyla aileniz ve sevdiklerinizle birlikte mahremiyetinizi her zaman garanti altında tutan muhteşem bir otel olma özelliğine sahiptir. Sektörümüze katkı sunmak, firmalarımızı buluşturmak suretiyle birlik ve beraberliğimizi pekiştirdiğimiz katılımcı firmalarımız ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen siz değerli misafirlerimizle birlikte yüzlerce firmayla büyük bir ticaret hacmi oluşturulan başarılı bir organizasyona daha imza atmanın gururunu yaşıyoruz.
Huzurlarınızda, karşınızda gerçekten her eve lazım, her zaman lazım. Türkiye'nin ceviz markası CEVİZ İPLİK diyorlar. Her eve lazım çünkü kesin lazım. Bay bayanlara ihram. Hacda, ümrede her zaman lazım. Önce sizi bir tanıyalım.
İsmim Mustafa Ceviz. Denizli'den katılıyorum fuara. İlk bu sene katıldık. Keşke daha önceden de katılsaymışız. Yani bayağı bir çevre edindik, müşteri edindik. Bayağı bir sipariş aldık. Neredeyse 2-3 aylık üretimi şu anda satmış durumdayız.
Allah hayırlı etsin inşallah.
Amin, sağ olun.
Bu arada ürünler kalite olduğu hemen belli. Ne ihramlarımız var, havlu çeşitleri var. Başka?
Cenaze havlusu, ucuz ekonomik gruplar var. Gene renkli polyesterli gruplar var. Yani ekonomik, ucuzluk havlu yapıyoruz.
Buradan organizasyon sahiplerine mesajınız var mı bu arada?
Çok teşekkür ederim Ali Bey'e ve Eyüp Bey'e. Yani böyle bir organizasyon yaptıkları için keşke daha önceden haberimiz olsaydı. Yani
Diğerlerini kaçırdık diyor yani inşallah.
Yani keşke.
İnşallah bundan sonra irtibatta olun.
Tabii tabii, her sene bundan sonra katılacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada CEVİZ İPLİK ceviz de ikram ediyor. Benim yüzümden kalmadı. Sabahtan beri ben bitirdim.
Ürünümüz. Kendi bahçemize buyurun yiyin.
Aa, kendi bahçenizden mi geliyorsunuz?
Kendi ürünümüz. Kaman bir cevizi.
Maşallah, gerçekten çok.
Denizli Tavas Kızılcabölük'te bahçemiz.
Evet, ben arkadaşlar ceviz dağıtırken standları gezmeye devam ediyoruz.
Sizlerden gelen istekler ve yoğun ilgiden dolayı bir sonraki organizasyonun müjdesini Elif Hac Organizasyonu sorumlusu Eyüp Kamil Gaysı Bey ve Elif Hac Malzemeleri Yönetim Kurulu Başkanı Ali İlgin Bey birlikte verdiler.
2017 yılında başlayan bu serüven Eyüp Kamil Kayısı kardeşimle beraber pandemi sonrası da hamdolsun ikincisini gerçekleştirdik. Bu yolda birlik, beraberliğimizi daim ederek bu işi devam ettirmeye çalışıyoruz. Müşterileri özellikle çok heyecanlı gördük bu fuarda. Biz çok mutlu olduk hamdolsun elhamdülillah.
Türkiye'mizin en önemli otellerinden biri olan Adenya Otel'deyiz. Alkolsüz konseptin en iyi oteli, helal turizm konseptiyle çalışıyor. Biz buradaki müşterilerimizi, misafirlerimizi en iyi bir şekilde, en kaliteli bir şekilde, helal olarak en doğru bir şekilde burada misafir etme mantığındayız. Hamdolsun müşterilerimiz de bunu hak ediyor. Misafirlerimiz de bunları hak ediyorlar. Sağ olsunlar, güzel bir ambiyans var. Özellikle şu son fuar bize şunu gösterdi. Sektör tekrar eski havasını, eski gücünü yakaladı ve aktif bir şekilde devam ediyor. Şu anda çok güzel tepkiler aldık. Yani şu an ciddi bir istek var benim gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Var, gerçekten yani hamdolsun elhamdülillah.
Ali abi, nasip olursa buradan diğer fuarımızın da inşallah müjdesini vermek istiyorum.
Aynen.
Bizim misafirlerimiz, buradaki müşterilerimiz, katılımcı firmalarımızın hepsi bu otellerin, bu organizasyonların en iyilerini hak ediyorlar. Üzerimize düşen bu sektörle alakalı, yani bu sektöre ne katabilirizle alakalı gerekeni yapacağımızın kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah bütün müşterilerimize, misafirlerimize de beraber olmak istiyoruz.
İnşallah burada diğer fuarımızın müjdesini vermiş bulunuyoruz. Nasip olursa da Allah emaneti almadığı müddetçe biz bu yolda inşallah elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hizmetlerini sizlere ulaştırmanın heyecanını yaşayan bütün firmalarımıza ve organizasyonumuza katılım sağlayan tüm misafirlerimize göstermiş oldukları yoğun ilgiden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türkiye'de bir ilki başlatmış ve başarmış olmanın heyecan ve gururu içerisinde aynı aşk ve azimle daha çok çalışarak bir sonraki hac malzemeleri organizasyonumuzu da çok yakında gerçekleştireceğiz. Bizi takipte kalın. Elif Hac Organizasyon.